Merhabalar. Bir dış çekim yapayım dedim. Ee, çünkü evde oturmaktan sıkıldım. Konumuz e, yine ekonomi olacak. Çok uzun bir video çektim, kırk dakikalık. E, sosyoekonomik gerekçeleri de sıralamıştım. Şimdi daha kısa bir video çekiyorum. E, Amerikan enflasyonu açıklanmış. iki nokta dokuz. Amerikan enflasyonunun iki nokta dokuz çıkar, çıkması altın fiyatlarını hafifçe yukarı doğru itti. Ama bir kararsızlık sonrası altın tekrar düşüşe geçebilir. Çünkü Trump'ın tarife politikasının ne olacağı belli değil. Yalnız Trump güçlü dolardan ziyade zayıf doları tercih eden bir karaktere sahip. Geçen gelişinde bu sefer öyle davranır mı bilmiyorum. Çünkü Amerika'nın dış ticaret açığına sebep oluyor güçlü dolar. E, dolar endeksi yüz ona kadar çıkmıştı. Altın fiyatlarının yüksekliğine rağmen dolar endeksi de yüksek seyrediyordu. E, bu veriden sonra yüz dokuza düşmüş. Altın da işte iki bin altı yüz seksen dokuz doları gördü. iki bin altı yüz doksanı da geçebilir. Ee, sonra gevşeyebilir yani, bunu da söyleyeyim. Ee, bizim faiz politikasını Amerikan enflasyon verisi etkiler mi diye sorarsanız ben artık Türkiye ile Amerika'nın birbirinin peşine takıldığını düşünüyorum. Ama tabii bire on fark var. Bizde e, iki nokta dokuz aylık enflasyon, onlarda yıllık enflasyon. E, öyle söyleyeyim. E, gerçekçi olmayan e, söylemler ve e, onu desteklemeyen eylemler yüzünden ekonomi bu hale geldi zaten. Bunu düzeltme kolay olmayacak. Yüksek faiz politikasının da zararları var. Bir hastaya sürekli antibiyotik verilmesi gibi bir durum. Ama işte çaresiz kalıyorsun. Eğer ondan vazgeçersen Venezuela olursun. E, sokakların durumu daha da karışır. E, dolayısıyla bu konunun tek yönüyle değil, çok boyutlu olarak ayrıştırılması ve analiz edilmesi gerekiyor. Birbirinden bağımsız olarak. Şimdi ben hani Trump geldi, her şey değişti havasının biraz erken solunduğunu düşünüyorum. Ee, Trump'ın gelişinden sonra birçok e, farklı konu gündeme gelebilir.
Bağcığınız çözülmüş.
Neyi?
Bağcığınız çözülmüş.
Ay çok teşekkür ederim.
Çok uzuyor, arkaya takacak.
Çok teşekkür ederim hanımefendi. Sağ olun. Bağcığım çözülmüş. Evet, şimdi gel de bunu bağla. Ee, ben böyle devam edeceğim.
Şimdi çekimi yarım bırakamam. Bağcığımın çözüldüğünü söylüyor. Sağ olsun bizim böyle iyi insanlar var çevremizde. Ee, söylediğim gibi ne diyordum? Kadıncağız beni uyarırken insicamımı bozdu ama bilmiyor ki ben böyle bir çekim yapıyorum. Ee, Trump'tan beklenenlerin tam tersini yapma olasılığı da var. Yani Ukrayna'dan çıkma, e, Suriye'yi İsrail'le Türkiye'nin alanına bırakma falan gibi. Bunları yapmayabilir Trump. Ee, Suriye, daha önceki videomda bahsettim. Ee, bir uzunca bir süre hem hedef hem de telef olma riskini taşıyor e, Türkiye için. Yani biliyorsunuz işte bu siyasi yumuşama e, söylemleri e, şeyde e, Suriye, Kuzeydoğu Suriye ve Güneybatı Suriye'de farklı yapılanmaların belirginleşmesi. Bunlar hep ekonomi politikasını e, dolaylı yoldan etkileyecek olumsuz gelişmeler üretebilir. E, diğer Arap ülkelerinin, yani Suriye'ye ortak olmak isteyen, İsrail'le yapacakları işbirlikleri Türkiye'nin işini bozabilir. Ya da Türkiye'nin genel anlamda yapacağı bir işbirliği. İsrail çünkü Gazze'de ateşkesi, kalıcı ateşkes üzerinde yoğunlaşıyor. Yani rehineleri de kurtarıp şu Gazze pürüzünü gidermeye çalışıyorlar ama tabii çünkü şimdi Suriye İsrail için daha korkutucu bir alan. Çünkü Suriye'de Sünni nüfus çok fazla. İran etkisinden arınmış Suriye'nin Arap dünyasındaki etkileriyle İran etkisindeki Suriye'nin Arap dünyası üzerindeki etkileri aynı olmayacaktır. Farklı olacaktır. Ee, burada İsraillileri kara kara düşündürüyor. Amerika kendi derdine mi yanar? Yoksa İsrail'e <laughs> destek mi atar? Ya da o, o politikasını sürdürür mü? Onu da bilmiyoruz. Bu arada e, bu Los Angeles yangınında evi yananlardan, aktrislerden Tony Curtis'in kızı, rahmetli Tony Curtis, Jamie Lee Curtis, ki o da yetmişine yaklaşmıştır herhalde. Biz demiş Gazze'de yaşananları anlamadık. Bu yangınlar bize anlattı demiş. Bakın bunu söyleyen bir Hollywood kraliçesi, aktrisi, soydan gelen oyuncu, yani babasından dolayı e, kulvar avantajına sahip olan bir kadın. Kendisi de fena değildi. Yeteneği Oscar Moscar almadı ama e, belli bir kalitenin üstünde oyun gücü vardı. Evini kaybetmiş, yanmış evi. Ve Gazze'yi anlamamakla suçlamış Amerikan toplumunun genelini. Tabii şimdi bu su kaynaklarının İşte e, Resnak ailesine ait olması, Resnak ailesinin bir Yahudi ailesi olması Amerika'da bir antisemitik e, havayı yükseltebilir. Çünkü e, bu hidrantlara giden suyun onlar tarafından alındığı falan, ama ben o kadar katı düşünmüyorum bu konuda. E, sen araştırdım ben mesela o konuyu. Birkaç videodur bundan bahsediyorum. E, konu sadece su eksikliği değil. Büyük klimatolojik değişim, yani küresel iklim değişikliği. Küresel iklim değişikliği de sadece e, kuraklıkla izah edilemez. Yani e, havayla ilgili değil. İnsan kaynaklı olduğunu düşünmüyorum ben. Daha doğrusu insan kaynaklı olduğunu ama atmosferle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Bana yakın düşünen bazı gruplar var, onları izliyorum. Onlar okyanus tabanındaki ısınmanın sebep olduğunu ve bu ısınmanın insan atıkları tarafından e, hızlandırıldığını söylüyor. Yani insan atıklarına plastik adaları. O plastik adaları çözünüyor biliyorsunuz, parçalanıyor ve nanoplastik düzeyine iniyor ve o bütün okyanus tabanının üzerine bir plastik battaniye gibi kaplıyor. Bu da ısınmayı artırıyor. Isınmanın sebebi ne? Magmatik konveksiyon, yani lavların kaynaması altta. Türkçesiyle, tam Türkçesiyle. Lav kaynaması var. Lav kaynadıkça okyanus tabanına gaz çıkışı oluyor. Okyanus tabanı ısınıyor ve okyanus tabanı biliyorsunuz e, e, ince, yer kabuğunun en ince olduğu nokta. E, bu da demek ki kırılmasını kolay olduğu bir yer demek. E zaten okyanus depremleri biliyorsunuz çok magnitüt anlamında çok büyük ölçekli oluyor. Karaya etkileri tsunami dışında az oluyor. Tsunami de işte bu düşük profilli kıyı şeritlerini etkiliyor. Ee, Japonya'da zaten en büyük sorun e, tsunami, ama Japonya'da dün sanırım büyük bir deprem oldu. Büyük de değil aslında, altı nokta dokuz büyüklüğü magnitüt ama yüzey şiddeti çok yüksek göründü bana. Görsellerini izledim. Ee, yaklaşık dokuz ile on arası yüzey şiddeti vardı. Bu demektir ki sığ bir deprem olmuş ve denizde olmamış deprem. Ölü ve yaralı sayısını bilmiyorum ama yıkım etkisi olduğu görünüyordu videolarda. Ee, daha detaylı araştırmadım. Kyusu mu, Kyusu mu öyle bir şey deprem. Şimdi tabii bu, ben bu havaları çok seviyorum. Niye? Bu bir lütuf bizim için. Yani bakın yağmur yağıyor. Baraj seviyelerimiz yüzde kırk yediye kadar yükseldi bu yağmurlar sayesinde. Çoğu insan sevmez bu havaları. Ya karanlık işte, bulutlu, şudur budur. Ama bu yağmurlar yağmasa kuraklığın nelere sebep olabileceğini İşte gördük Los Angeles yangınında. Ee, hani Karagümrük yanıyor diye bir şarkıyı Los Angeles yanıyor diye e, çevirip okuyabilirsiniz yani o, o durumda. Aslında yanan Los Angeles'ın beş mahallesi. Ama o, o beş mahallenin büyüklüğü neredeyse İstanbul'un bir yakası kadardır. E, o kadar e, geniş bir alanı etkiledi. E, bütün bunlar Amerikan ekonomisini doğrudan etkileyecek. Amerikan ekonomisi etkilenince Türk ekonomisi, Rus ekonomisi, Çin ekonomisi de etki alanına giriyor. Çünkü bütün dünya değişik boyutlu, değişik e, sebep sonuç ilişkilerine dayalı kriz dönemlerine giriyor. Japonya Merkez Bankası faiz artırım sinyali verdi. Enflasyon olmadığı halde ülkede belirgin bir enflasyon. Çin Merkez Bankası tam tersine faiz indirimlerine geçeceğini söyledi ve Merkez Bankası personelinin maaşlarında yüzde elli kesinti yaptı. Düşünebiliyor musunuz? Adam aldığı maaşın yarısını alacak. Yani bu korkunç bir şey o, o ülke standartları için dahi. Ama tabii azınlık personelin sebebi de kamu e, personelindeki imtiyazlı, ayrıcalıklı sınıfın ortadan kaldırılmak istenmesi. Eh, bunun sonuçları içinde ne olur bilemem. Kendilerince bir adalet anlayışları var. Onları e, sürdürecekler. O, o şekilde bir dağılım sağlayacaklar. Bu e, şeyi ne derler? E, Merkez Bankası personelinin maaşlarını keserek. Türkiye'de böyle bir şeye <laughs> cesaret edilemez çünkü Türkiye'de deflasyon yok. Çin'deki stok fazlası, Çin'deki ithalat ihracat dengesizliği ve durgunlaşma dış ticaret işlemlerinin durgunlaşması deflasyonist baskıyı artırıyor. Evler bomboş duruyor, stoklar mal dolu, satılamıyor. Ne oluyor? Fiyat indirimleri başlıyor. E, deflasyon da enflasyon kadar tehlikeli bir sarmal. Çünkü sonunda e, pazar kaybından iflas riski ortaya çıkıyor. Borçlu firmalar her türlü faiz oranı yüksek geliyor orta, öyle ortamlarda. Bu da bir ekonominin bir türlü e, cansızlaşması, can suyunun çekilmesi demek. Yani enflasyonu ateş gibi düşünebilirsiniz. Yüksek ateş de tehlikelidir. Yani hipertermi, düşük ateş de hipotermi. Böyle düşünebilirsiniz. Ee, her koyun kendi bacağından asılır. Her ülke kendi e, dramını yaşatır insanlarına. E, herkesin derdi farklı şu anda dünyada genelinde. Bizim sorunumuz gelir dağılımı eşitsizliği Ve hayat pahalılığı, enflasyon tarafından sürekli artırılan, artan hayat pahalılığı. Bunun da sebeplerini bir önceki videoda izah etmiştim. Vergiler, vergi artışlarının sebebi de bütçe açığımız. Bütçe açığımız rekor kırdı dedim. Onu da bahsettim. Tekrar etmek istemiyorum. Ee, bu bütçe açıkları devam ettiği sürece vergi artışları, vergi artışları devam ettiği sürece de enflasyon oranı sürekli yükseliş eğiliminde olacak. Allah sonumuzu Venezuela etmesin diyorum. Yani öyle bir olasılık var. Benim korkum bu yönde. Bir de bunlar, bu hükümet biraz e, tutarsız davrandığı için ateşe benzin dökebilirler. Yani yarın öbür gün hadi faizden indirelim artık yeter, bir sene de bak düşmüyor. Ee, şey enflasyon düşüyor. Faiz indirirsek daha da düşer. Faiz sebep enflasyon sonuç gibi balonlar uçurabilirler. O zaman yandı gülüm keten helva. Çünkü ekstra yüklerimiz var artık. Suriye bizim için hem bir fırsat hem bir tehdit, hem bir risk hem bir ganimet gibi düşünülebilir ama ganimet kısmı biraz hikaye, balon. Yani o irredentistlere inanmayın fazla. Ee, Suriye çok boyut, çok oyunculu bir oyun sahasına dönüştü. Ee, özellikle İran çekildi. Rusya e, kendine bir yer edindi. Türkiye'nin desteğini alacaktır Rusya. E, çünkü Türkiye Rusya'nın Suriye'den çıkmasını istemiyor. Bunun bir, e, belli bir sebebi var. Amerika'nın Kuzeydoğu Suriye'deki varlığı, İsrail'in orada dolaşması. Aslında Rusya İsrail'e kıyak yapmak için Türkiye'ye yeşil ışık yaktı diyebiliriz Suriye'de. Yani H T Ş'nin önünü açması için. Türkiye'de buna karşılık Amerika'yı dengelemek için Rusya'nın orada kalmasını istiyor ve güvence verdirmeye çalışıyor H T Ş'ye. İyi de adamların üstüne varil bombası atan uçakların e, ülkesi de Rusya yani. Baas rejimine destek olarak. Bunları nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Orası karışık. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek de istemiyorum. Ee, evet, anlatacaklarım, yani videoya ek olarak anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bunu burada kapatıyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum.